Bu videoda karlılık oranlarını incelemek istiyorum. Kuruluş amaçları kar etmek olan şirketler doğal olarak kar ettiklerinde de başarılı olarak kabul edilirler. Kar elde ederek öz kaynaklarını güçlendirmek temel hedefleridir. Karlılık oranları içerisinde üç tanesini inceleyelim. Birincisi net kar marjı. İşletmenin faaliyetlerinin başarısını ölçen bir rasyodur. Sattığımız ürünleri ne kadar karlı satabiliyoruz onu gösterir bize. Net karın net satışlara bölünmesiyle bulunur. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim, hepimizin bildiği, borsada işlem gören, mali verileri kamuya açık olan iki firmanın kar marjına bakalım. Gördüğünüz gibi ikinci firmanın kar marjı daha yüksek. Rekabetin yoğun olduğu ya da ekonominin daralmaya gittiği dönemlerde bu firma daha avantajlı durumda olacaktır. Karından birazcık fedakarlıkla rekabet gücünü arttıracaktır. Birinci firmanın rekabet şansı neredeyse karlılık anlamında yok denecek kadar azdır. Net karın net satışlara bölünmesiyle bulunacağını söylemiştik. Basit bir örnek verelim. Şirket bir milyonluk satış yaptıysa bunun maliyeti dokuz yüz bin ise yüz bin kar yapmıştır. Formülde yerlerine koyarsak yüzde onluk bir net kar marjı olduğunu buluruz. İkinci karlılık oranımız esas faaliyet kar marjı. Burada esas faaliyet karını net satışlara bölerek marjımızı buluyoruz. Esas faaliyet kar marjı bizim için çok önemli. Çünkü net kar marjının sağlıklı olup olmadığını bununla kontrol ederiz. Esas faaliyet karı ile net kar bir paralellik göstermelidir. Net kar esas faaliyet karı ile desteklenmeli ki bizim baktığımız net karın sağlıklı olduğuna karar verelim. Zira net kar ile fiyat kazanç oranı, öz sermaye karlılığı gibi birçok oranı hesaplamaktayız. Esas faaliyet karı firmanın esas faaliyetlerinden, yani firma domates satıyor ise domates satışlarından elde ettiği karı kastediyoruz. Firma iki bin yirmi üç yılında iki yüz birimlik domates satışından kar elde etmiş diyelim. Ayrıca da sahip olduğu tarlalardan birini de satarak yüz bin birimlik kar elde ettiğini kabul edelim. Toplam karı üç yüz birim olacaktır fakat esas faaliyetinden elde ettiği kar iki yüz birimdir. Bu iki rakam tüm rasyoları değiştirecektir. Tersi durum da söz konusu olabilir. Faaliyet karı artan bir işletmenin net karı artmıyorsa burada net karı baskılayan tek seferlik unsurlar, unsurlar nelerdir? Onlara bakmak gerekir. Şirketin döviz pozisyonu olabilir. Kurdaki değişime göre lehte ya da aleyhte değişebilir. Yani bir işletmenin net karı artarken faaliyet karı artmıyorsa ciddi sıkıntı var demektir. Bu nedenle şirket ile ilgili sağlıklı yorum yapmak için bu iki oranın yakın seyretmesini tercih ediyoruz. Üçüncü oranımız da öz sermaye karlılığıdır. Bu bizim için çok yakından izleyeceğimiz bir oran olmakla birlikte çok da önemlidir. Bir şirketin varlık sebebi kar elde ederek öz sermayesini arttırmak olduğunu söylemiştim.
Öz sermaye karlılığı izleyebileceğimiz en önemli rasyo. Ama öz sermaye karlılığının en başta ifade ettiğimiz gibi mutlaka faaliyet karıyla destekleniyor olması gerekir. O nedenle faaliyet karı tarafından desteklenmeyen bir öz sermaye karlılığı çok fazla bir anlam ifade etmeyebilir. Ciddi anlamda bizi yanılgıya götürebilir.